Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir açılımla geldim. Mum falı bakacağım arkadaşlar. Gördüğüm ne varsa sizlere aktaracağım. İnşallah bütünün, kolektifin adına olmasını niyet ediyorum. Aklınızdan ne geçiyorsa sizler de içinizden geçirin. Uyumlanmak isteyen arkadaşlarım uyumlansın. İçinizden ne geçerse Sinem bana baktı bu açılımı diyerek niyetlenebilirsiniz. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım şöyle sizler de niyetlenin. Özellikle yakın dönem içerisinde neler bekliyor arkadaşlar sizleri. Şöyle şekillerimi çeviriyorum arkadaşlar. Kağıdımı ne var ise bana görünsün. Sizlerin niyetine, enerjisine olsun arkadaşlarım. Aklınızdan geçen durumlar. Buraya gayri ihtiyar çeviriyorum arkadaşlarım. Şöyle ne kadar belirgin çıkar ise onları da hepsini sizlere yorumlamak istiyorum. Şimdi kağıdı doldurdum. Ne var ise söylemek istiyorum. Bakalım. Şimdi sevgili dostlarım, şu an şu şekli sizlere göstereyim. Bakın. Ben kendi açımdan baktığım zaman zaten sizlerin de gördüğü şekilde şöyle anlatarak göstereyim arkadaşlar. Bakın. Burada mesela bir kaplumbağa şekli çıkmış. Ağır giden bir işinizi yukarı doğru çıkması arkadaşlarım yakınlaştığını gösterir. Maddi konularda çok güzel bir ilerleyiş, parasal yönde olsun, iş anlamında olsun arkadaşlarım. Daha böyle yukarı çıkmış beklediğiniz bir işinizin de çok yakın bir süreç içerisinde çözüleceğini gösteriyor arkadaşlar. Ben şurada bir M harfi görüyorum. Bakın siz de gördüyseniz. Böyle bir hafif toplu bir erkek var. Şu kısımda arkadaşlar sanki bir tavşan da böyle uzanmış gibi görünüyor. Benim açımdan böyle gözüküyor arkadaşlarım. Sanki bir tavşan şekli görüyorum uzanmış. Bu erkeğin beklediği hızlı bir haber ya da size ulaştırmak isteyen birisi net belirgin bir haber getirebilir dostlarım. Biraz maddi açıdan parasal konularda dengeyi sağlayacak gibi görünüyorsunuz. Sizin hayrınıza da gelişecek bir durum yaşanabilir. Bir erkeğin yeni bir adımı, işe geçişi ya da hani şu an içerisinde artık böyle inzivadan çıkacağı bir süreç olarak diyebilirim arkadaşlarım. Şöyle zaten çevirdikçe hep farklı şekiller gösteriyor dostlarım. Burada Aslında bakın şöyle bir konuşma var. İki kişi arasında geçecek bu konuşma. Yani sizin aslında beklediğiniz, görüşmek istediğiniz ya da bir türlü böyle özel hayatınızda bir anlaşmazlık, belki konuşamadığınız şeyleri konuşmak için çok açık bir dönem. Yani tam birbirinize yakınlaşmışsınız ve çözülecek gibi gözüküyor aranızdaki sorunlar. Bakın şurada zaten biraz böyle hane içerisine de gelen sıkıntılarınız olmuş. Yani evinizi de etkilemiş, dışarıdan aldığınız durumlardan böyle ateş püskürdüğünüz biri de olabilir. Yani kafanız çok dolu ve düşünüyorsunuz. Ama tam böyle bakın buradaki kişi size yönelmiş. Yani adımını atmış, çözmek istiyor. Yani bir aydınlığa çıkalım artık konuşalım der gibi bir durum yaşanacak arkadaşlarım. Sizin için hani o beklediğiniz durum, konuşma, kafanızda tasarladığınız şeyler gidecek. Biraz ben bir böyle parça parça bakın şöyle kesik kesik paraya benzetiyorum bunları genelde. Maddi konularda da mesela uç uca gelmiş ama bakın böyle arada bir boşluk, peşi sıra gelecek paralarınız var. Ama biraz tabii arası olan bir durum diyebilirim. Şurada mesela bir erkeğin zayıf ince hatlarda bir kişi olarak gözüküyor dostlarım. Size bir desteği ya da bakın böyle istemek istediğiniz bir şey de olabilir. Ya da böyle işle ilgili para konularında iki planınız da yerine gelebilir. Gerçekleştireceksiniz. Yani sanki böyle zorlukları geride bırakmışsınız. Bakın şöyle zorluklarınızın geri planda kalacağını gösteriyor arkadaşlar. Çok da güzel bir şekilde ilerleyişiniz var. Şimdi ben burada detaylara gireyim bakalım sizin için. En çok görebildim. Mesela ben çok net bir böyle kağıdınızın aydınlığını görüyorum. Hani eğitimde, kariyerde sanki bir şeyleri planlamışsınız. Belki geçiş yapmak istediğiniz bir yerde olabilir arkadaşlar. Böyle eğitimi devam eden birisi gibi hissettim. Çünkü kağıt böyle aynı okul dönemi, eğitim dönemiyle ilgili bir işin, belki devlet konumuyla alakalı bir işinizin de sanki bir kişi, dostunuz, yardım edecek biri olabilir. Faydasını göreceksiniz. Yani bir işi böyle kenara bırakmışsınız. Bunun tamamlanması da var. Çok yakındır böyle şekil olarak arkadaşlar. Özellikle içimden geçen şöyle baktığımda burçta böyle ikizler, kova, terazi burcuysanız bakın çünkü böyle direkt akışa açık olduğunuzu gösteriyor. Çözülecek yani sanki böyle zorluk var, bir mücadele ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Ondan sonrasında beklemeye çekilmişsiniz zaten. Kafanızı biraz dolu diyebilirim sadece bu konuyla alakalı. Şöyle bir aktivite, güzel bir konuşma, böyle bir araya geliş olabilir kısa vade içerisinde. Hani birlikte bulunacağınız böyle iç içe geçmiş ben insanlar görüyorum arkadaşlar şu kısımda.
Biraz böyle toplanma, kafa dağıtma gibi. Bu aralar biraz böyle sohbet tarzında belki bir dedikodu, arada konuşulma, bir şeyler geçecek gibi görünüyor aranızda. İçinize çok fazla şey atmışsınız ama biriktirmişsiniz. Yani aslında hırsınız da ön planda ama böyle bir şey yapmak istiyorsunuz, sürekli vazgeçiyorsunuz. Yani adım atsam mı atmasam mı, kararsızlık yaşıyorsunuz siz. Özellikle isminizin içerisinde E harfi, İ ya da Ü harfi olan arkadaşlarım. Burada sizin kararsızlığınızın çok ön planda olduğu bir dönem. Yani aceleci de davranmıyorsunuz ama bir taraftan da böyle yapmak isteyip de yapamadığınız durumlar içerisine girmişsiniz. Biraz korkularınız ön planda diyebilirim arkadaşlarım. Bunu da tamamlarsınız ama biraz evresi var, yani zamanı var. Çözüme ihtiyacınız olduğunu birli bir vakit var arkadaşlar. Birinci ay, bir ay içerisinde çözümlenecek bir işiniz olabilir ya da büyük bir gelişmeye adım atıyorsunuz. Daha çok böyle liderlik ruhunuz ön planda olacak arkadaşlarım. Şu an böyle kafanızda düşündüğünüz bir soru işareti var. Ama bu güvensizlik şeklinde gibi çıkmış. Yani bu soru işareti sizi biraz böyle bulandırmış dostlarım. Hani güvenip güvenmemek arasında sanki böyle bir çelişki yaşayacaksınız. Bir görüşmenin arkasından gerçekleşecek. Yani acabalarınız olabilir. Hani inanma konusunda bir gelgit yaşama durumunuz var. Biraz zorluklar çıkmış ama yani işin açığı çözülür. Fazla da kendinizde kafanızda soru işareti üretmeyin. Özellikle ateş burcu olan arkadaşlarım, koçsanız, yaysanız, aslansanız daha dikkat ederek adımlarınızı atabilirsiniz. Şu anda gözüken dostlarım. Şöyle köşeye doğru bir bakalım. Bakalım şurada. Burada aynı şekilde yine geldim ama toplu bir bayan da çıkmış. Biraz balık etli, bakın böyle orta yaşlarda bir kadın. Sanki böyle gitmek istediği, yapmak istediği bir planı var, düşünceleri var. Böyle pus şeklinde de kafasının üstünde de. Ama bakın onun için çok güzel bir aydınlık var. Yani yapacağı bu işin, planın çok güzel işleyeceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani kendi içinde bulunduğu bu tarafa doğru gelse belki daha çok hani bulunduğu ortamda tercihini biraz daha planına doğru yönetiyor. Bunu yapacak. Belki bir emeklilik mevzusu olabilir, bir şey satma durumu olabilir. Yakın zaman içerisinde bunu harekete geçirecek ve onun için hayırlı. Bu yapacağı durum, işiyle, konumuyla belki hayatını şu anda daha çok düzene sokacağı bir süreç diyebilirim arkadaşlar. Ben bir de 15 gördüm şöyle bir 15-25 olabilir vakit dilimi olarak, böyle hafif üst tarafı biraz kalıplı, yuvarlak suratlı, hatta şapkalı bir adama da benziyor arkadaşlar bu. Bir erkeğin işinde, konumunda, bulunduğu ortamda yükselmesi ya da başarısı olabilir. Size de faydasını da dokunacağını da gösterir dostlarım. Biraz böyle Kafanızda mesela birisine söylemek istediğiniz bir şey görünüyor ama bir türlü böyle uygun zamanda bulamamışsınız. Yani sanki kızıyorsunuz ama kendi içinizde yani böyle nankörlük yaptığını düşünüyor olabilirsiniz. Yani bir türlü ortak noktada da görüşemediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Karşılaşma ya da bir kesişme var. Yakın zaman içerisinde bu görüşmenin sağlanacağını ya da çok güzel bir şekilde hızlanacağını görüyorum. Bir ev çatısı çıkmış dostlarım. Evle ilgili de bir değişiklik yapabilirsiniz. Haneyle alakalı, bulunduğunuz yerle, konumla ilgili bir değişikliğinizin kısa vade içerisinde gerçekleşeceğini söyleyebilirim. O kadar karamsar değilsiniz arkadaşlar. Yani hani işleriniz ilerleyecek ama şu anki durum sadece sizi rahatsız ediyor, bunalttığını, yani bir anlaşmazlık var kafanızdaki duygular, düşüncelerle. Hani şu anki yaşadığınız şeyler biraz örtüşmemiş. Birkaç aydır böyle yaşadığınız bir sıkıntınız çıkmış hane içerisinde. Ortak bir karar alınabilir. A harfi var. I harfi gibi görüyorum arkadaşlar. Ya da L harfi diyebilirim şurada. Bir anlaşmazlık ya da bir güvensizlik konusu da olabilir. Yani 3 kişi ya da arkadaşlar 4 kişi bir araya gelip bir konuşma gerçekleştirecek gibi gözüküyor. Hani burada da bu fırsatı da değerlendirin ama biraz hanenize böyle dışarıdan sanki bir kışkırtma, haneyi biraz daha böyle rahatsız eden bir enerji de alma durumunuz var. Aşırı bir böyle eve girdiğinizde hani kendinizi çok bunalmış hissedersiniz. Böyle eliniz kolunuz kalkmayabilir. Hani hane içi biraz böyle sizi daraltabilir bu aralar. Bol bol sirkeyle silin arkadaşlarım. Evin köşelerini silmeniz çok güzel enerjiler getirir. Zaten yakın zamanda da arkadaşlar böyle hani dua ritüeli falan da hazırlayacağım sizlere. Özellikle parasal konularda aşk hayatınızda bir şekilde hızlandırsın diye onları da yapacağım dostlarıma inşallah. Umarım uyumlanırsınız. Güzel haberleriniz var. Biraz para konusunda arkadaşlar stresiniz çıkmış ama 2 haftaya kadar da yani 15 gün gibi bir süreç veriyor burada. Rahatlamalarınızı gösteriyor ya da yeni bir adım, geçiş döneminiz başlayacak inşallah. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.